İlk düdük çaldı, maç başladı. Keyifli seyirler. Gökhan yerde, avantajı oynattı hakem. Mane sol kanatta. 4 oyuncuyla geldi Kayserispor. Pas Kemen'e. Ceza sahasında çevirdi, paralel gitti. O topa dokunamıyor kimse. O ikili mücadelenin ardından Gökhan yerde kaldı. Hakem avantajı oynattı. Bu vuruş kaleye paralel gitti, dokunamadı kimse. Cardoso, Mane sevdiği toplardan birini aldı, girdi ceza sahasına. Mane plaseyi vurdu ama çerçeveyi bulamıyor. Bir kez daha etkili geldi Mane ile Kayserispor. Kemen, Campagnaro yanında, onun pası sağ kanada doğru. Etkili noktaya. Ceza sahası içinde iki Kayserisporlu var. Gökhan verdi pasını. Sert orta. Cardoso! Miguel Cardoso! Topu ağlara gönderiyor ama offside. Gökhan'a doğru çok etkili yere. Gökhan göğsüyle yumuşattı. Böyle verdi pası. Ceza sahası içinde bomboş kaldı Cardoso. Gol vuruşunu yapıyor Miguel Cardoso ama top ağlarla buluştuktan sonra yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Ve gol kararı geldi değerli futbol severler. Kayserispor Ankaragücü deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Cardoso sert gönderdi içeriye. Çift yumruk kaleci Bahadır'dan. Emre. Ali Sowe alamadı, Koleveçios kontrol. Şut Lamin Diak'tan döndü. Hakem oyunu durduruyor. Kartıyla geldi o noktaya. Maçtaki ilk sarı kart Lamin Diak. Onur Bulut topun arkasında, İlhan geliyor. İlhan vurdu, direkten dışarıya gidiyor top. Harika vurdu topa İlhan Parlak. Direğe çarpan top dışarıya gitti. Marlon'a. Marlon ortayı yaptı. Alisov vurdu, gol! Yükseldi. Kafayı vurdu, golü attı Alisov. 1-1. Arka arkaya kornerler. Ankaragücü'nün baskısı. Alisov'un golü. Carlos Mane. Miguel Cardoso topuk pası. Mane yine taşıyor driplingle. Carlos Mane bıraktı. Kemen çevirmek istedi. İlhan'dan önce son anda müdahale. Şut şansı vermedi Ankaragücü savunması İlhan'a.
Paslaşarak kullanıldı korner. Marlon Taylan'a doğru sekti. Elle oynama iddiaları var bu kez. Ankara güçlü oyunculardan faul. Sarı kart. Taylan. Taylan'dan pas. Tolga. Tolga çevirdi yay üzerine doğru. Beritze döndü vurdu kaleci Bilal. Uzandı köşeden çıkarttı o topu Bilal. Tolga. Duvar pası Emre. Emre kale sahasına doğru çevirdi. Ali Sowe dokunuyor. Top dışarıya gitti. Son müdahale. Savunmadan dedi hakem, korner. Ali Sowe. Arif'ten seken topu aldı ayağına. Ali Sowe çekti önüne. Emre geldi yanına. Bıraktı oraya doğru. Emre sol ayak vuruyor ve gol! Emre Kılınç sol ayağıyla çok sert vuruyor. Öne geçiriyor Ankara Gücü'nü. Ali Sowe Arif'ten seken topu aldı. Bekledi. Emre geldi. Çok sert vurdu, golü attı. Yine 4 oyuncuyla çıktı Ankaragücü. Ali Sowe boşluğu gördü. Bıraktı Emre'ye. Emre'nin pası. Tolga indirdi kafayla. Ali Sowe şut. Bu top dışarıya gidiyor. Ali Sowe müsait pozisyonda önemli bir fırsattan yararlanamıyor. Bahadır. Sekti top, Emre sarktı savunma arkasına. Karşı karşıya Emre, kaleci Bilal çıktı. Bu topu almayı başarıyor. Penaltı bekledi Emre. Hayır dedi Ümit Öztürk. Kemen. Beritze. Melki geldi yine hücuma. Onun önüne pas. Melki çevirdi. Şut dışarıya. Yakın mesafede Tasos Hadjiovanis dışarı vurdu. Kemen atakları yönlendirmeye devam ediyor. Derin gönderdi Ramazan'a. Son çizgi. Ramazan çevirdi. Mustafa, top dışarıya gidiyor. Kale vuruşu. Marlon havalandırdı Ali Sowe. Göğsüyle yumuşatmak istedi. Top Onur'da, Ali Sowe kazandı tekrar. Ali Sowe baktı. Plase'yi vurdu ama. Out'a gidiyor bu top. Hadjiovanis koşuyor. Bilal havalandırdı. Maç bitti. Değerli futbol severler. İki maç sonra kazanmayı başarıyor Yukatel Kayserispor karşısında.